Sanatro başlıyor. İyi dinlemeler. Herkese merhaba. Bugün konuğumuz sevgilim Kaan Murat Yanık. Öncelikle teşekkürler vakit ayırdığın için bize. Nasılsın Kaan? Nasıl gidiyor? Özellikle bu malum süreçte neler yapıyorsun? Süreçle ilgili neler söylemek istersin? Ve mutlaka seni dinleyenler bizi, seni bilenler bizi dinleyecektir de bilmeyenler için kısaca kendinden bahseder misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Karantina günlerinde yaklaşık 60 gündür evdeyim. Bu 60 gün elimden geldiği kadarıyla verimli kullanmaya çalıştım. Uzun zamandır tekrar okumak istediğim kitaplar vardı. Bunların büyük çoğunluğu klasik ya da modern klasiklerdi. Onlara bakma imkanım oldu. Biraz felsefe kitapları okudum. Froebel'a bakma şansım oldu. Bununla birlikte karantinada kitap okuma dışında, film izleme dışında sanırım farklı kahveler deniyorum. Süreç böyle geçiyor. Bu Timar romanım 2015, Uzakların Şarkısı 2017, Dünyasızlar romanım da 2020 yılında yayınlandı. Bu üç romandan önce de 2013 yılında ve 2014 yılında iki basit çalışmam vardı. Biri şiir ve diğeri öykü olmak üzere.
Peki aslında yazarlıktan bahsetmişken kendi içinde çelişkiler yaşamayan, bildiklerini sürekli sorgulamayan ya da işte ruhsal buhranlar geçirmeyen biri büyük bir yazar olabilir mi sence?
Bunun cevabını verebilmem için sanırım biraz daha hayatı yaşamam gerekiyor. Ama kendi okuduğum ve sevdiğim yazarlara baktığımda bahsettiğim durum aşağı yukarı böyle. Fakat genelleme de bir yandan doğru değil, elbette olabilir. Kendi açımdan düşünecek olursam ben Butimar, Uzakların Şarkısı ve Dünyasızlar romanlarımda kendimi ortaya atıp yine kendime parçalatmaya çalıştım.
Evet, bir yandan böyle bir genelleme yapmak doğru ya da şöyle bir durumda gerçekleşebilir. Kendini anlatma ya bu bir yerde. Mutluluğu insanın anlatamamasıyla ilgili de olabilir. Bununla paralel aslında şunu da sormak istiyorum sana. İnsanın en büyük eksikliği nedir ve insan neyi tamamlamaya çalışır?
Bunun cevabı modern insan olarak okuduğumuzda başka, genel insan olarak okuduğumuzda başkadır belki de. Ama her iki durumda da modern zamanlardaki insanın önünde epey bir engel varsa ve dahi o engelleri tam olarak göremeyip idrak edemiyor olsa da en nihayetinde kendisini arar insan ve kendisini arayacağı, kendisinden bir zerre, bir molekül, bir tat, bir aroma, bir ses bulabileceği şeylere yönelir. Bu bazen bir insan olabilir ki ona aşk der. Bazen çoğunlukla sanattır bu. Bazen düşüncedir. Ama sanatın içerisinde yoğunlaştığı mecra da önemli. Yani roman kahramanlarıyla kendisini tamamlamak, anlatıcıyla bütünleşmek, bir romanın içerisinde kaybolmak, kendisini aramanın bir yoludur belki insan için. Bir sinema eseri veya bir muhteşem bir tablo için de aynısını söyleyebiliriz. Zira ben heyecanlanıyorum. Heyecanlandığım için mesela karşısına geçip hayranlıkla izlediğim bir tabloda kendimi aradığımı düşünebilirim. Çünkü her an o tablonun içerisinde kendime dair bir izle karşılaşacağımdan hem korkarım hem de içten içe haz duyarım bundan.
Aslında bu bir paylaşım. Yani sanatçı üretirken belki kendi yalnızlığını, belki başından geçeni, yani bir ses çıkarmak istiyor ve o ses artık nereye gider, nerede ilerlerse. Ve bu bizim edebiyatımızda çokça sıklanan ve başarılı bir iş. Bunun tabii işte Amerika ayağında bunun paralellik gösterebileceğini düşünebileceğimiz belki uç bir örnek ama Beat kuşağı yazarları sürekli bir şeyleri arama ve o yolda olma hissi ve yoldayken yaşanılan yalnızlık hissi. Bunlarla ilgili şunu sormak istiyorum sana. Edebiyatta bu işlenen yalnızlık motifini sen nasıl algılıyorsun?
Aslında bu da modern insanın yalnızlığına dair şeyler. Son dönemde yazılan romanların Birçoğunda da bunu görüyoruz. Taşra'daki yalnızlık, taşra insanının yalnızlığı ya da şehirden tekrar kırsala yani taşraya göçen kişinin yalnızlığı. Sinemada da bir takım iz düşümleri var. Ya da plaza insanı yalnızlığı, beyaz yakalı insan yalnızlığı. Türkiye'de son dönemde kendi kuşağımda okuduğum öyküler ve romanlar içerisinde bu iki şeklin ön plana çıktığını gördüm ben. Yani biraz Albert Camus, Sartre etkisinin farklı bir melankoliyle kol kola günümüzdeki bir takım dünyada da örneklerini görebileceğimiz meseleler üzerine etkisi. Ama burada bir yapaylık seziyorum ben okuduklarımda. Onu belirteyim. Sinema için aynı şeyi söyleyemem. Nuri Bilge Ceylan taşra insanının yalnızlığını çok güzel veriyor. Taşra insanının içine başka kodlar zerk ederek de bunu çok iyi başarıyor diyebilirim. Ben yalnızlığı aslında dünyanın var olduğu günden yok olacağı güne kadar tüm bu fırtınanın ortasında duran insanın yalnızlığı üzerinden anlatmaya çalışıyorum. Yani daha kapsayıcı, daha evrensel, daha zamandan ve mekandan bağımsız, coğrafyadan bağımsız bir yalnızlık. Akşamüstü içime çöreklenen, sebepsiz yere dünyada sadece ben kalmışım hissine beni sürükleyen bir yalnızlık hissi. Bunun da vücuda gelmesi için elbette bazen yazmak, kalemi bir tığ gibi düşün, deşmek, deştikçe de alttan alttan bir şeylerin çıkıp fışkırması gibi ve geriye kalan şey onu yazmak oluyor. Bunu başarabildiğim ölçüde kendimi mutlu sayıyorum yazarken. Yalnızlık üzerine gerçekten kendimde olan tınıları ortaya çıkardığım zaman iyi bir pasaj çıkardım diyebiliyorum. Basanları hangisi diye sorarsan tarih, felsefe ve psikoloji. Bu üçünü en çok öncelediğimi söyleyebilirim.
Aslında bu o kadar güzel bir olgu ki yani yaşayarak kendinin bunu hazmetmesi ve kendinin bunu öğrenmesi. Yani işin içinde olarak öğrenmekten bahsediyorum. Çok keyifli bir şey. Bu biraz şey de hatırlatılabilir. Hani roman yol boyunca gezgiden aynadır. Ama günümüzün zaten her alandan faydalanma ve bunları sentezleyebilme yetisi önemli. Ve bu anlamda belki de okuyucuların hoşuna gidiyor ve okuyucular evet ya ne güzel diyor. Çünkü artık her insan bir hikayedir ve her romanda bir hayat barındırıyor içinde. İçinde anlattığı muhtelif konular olabilir ama bu bir bütün olarak değerlendiriliyor. Buraya gelmişken şunu da sormak istiyorum sana. Böyle yazmayı çok istediğin ama ya acaba yazmasam mı ya da işte yani bir tepki alırım düşüncesiyle
Aslında Uzakların Şarkısı romanını yazarken birkaç kez üstünde düşündüğüm yerler oldu. Sonradan kitap yayınlandıktan sonra okurlardan ve eleştirmenlerden gelen yorumlar içimi rahatlattı. Ama günümüzü 360 derece anlatan bir şeyler yazmak isterdim. Bununla alakalı derin düşüncelere daldığımda, yani günümüzü neresinden nasıl anlatmak gerekiyor, bireye mi odaklanmak gerekiyor? Mesele sistem eleştirisi ya da ideolojiler değil. Yani dünyanın birçok yerinde, birçok edebiyatında genelde toplumun her zerresini bir mercek altına alıp sonra da onu fotoğraflamak bir anlamda ideolojiler üstü bir perspektif gerektiriyor. En azından yazar için yazarken, yoksa sanatçının istediği şekilde düşünme özgürlüğü elbette var. Sanırım bunu yazmak için erken diye düşünüyorum.
anladım. Yani koşullar olgunlaştığında, vakti geldiğinde zaten ürün ortaya çıkacaktır. Yani bununla ilgili bir sorun yok. Peki şunlara da geleyim. Biraz geçmişi de yad etmiş olalım. Edebiyat Kokusu diye çok güzel bir program yapıyordun. Buradan aslında projeye de geçmek istiyorum. Yani ki birçok yerde imza ve söyleşiler de yapıyorsun ve okuyucun da aslında seni seviyor. Yani seni benimsiyor. Çünkü salona bakıyorsun, kitleye bakıyorsun, tepkiye bakıyorsun. Yani içselleştirmişler seni. Tabii şu anki şartlarda bunlar erken ama yeni bir program ya da ilerisi için plan, proje, bunlarla ilgili bir şey söyleyebilir misin?
Teşekkür ederim. Geçmişte birkaç kanalda birkaç farklı edebiyat programı yapmıştım. Burada dostlarımla, yani sevdiğim yazarlarla, arkadaşlarımla güzel sohbetler etmiştik. Okurlarımla alakalı olarak söylediğin şeylere gelince ona da teşekkür ediyorum. Ben de okurlarımı çok benimsedim. Ben de onları çok seviyorum. Fransız bir arkadaşım bana şey demişti. Sizin ülkede yazarlar niçin bir masa etrafında oturamıyorlar? Bu soruyu tabii siyasi görüş ayrılıklarını kastederek sormuştu. Ben de sizin ülkenizde böyle değil mi diye yanıtlamıştım. Ya da dünyanın başka yerlerinde, <laughs> yani sağcılarla, solcular, çok keskin uçlarda düşünenlerle diğerleri bir masanın etrafında oturabilir mi? Bana elbette oturabilir demişti ve Fransa'da bir anarşistle, bir sağcı, bir komünistle, işte bir liberal aynı masaya oturup edebiyat konuşurlar. Edebiyat dışında hiçbir konu değil ama edebiyat konuşurlar demişti. Böyle bir aslında yani o Fransız arkadaşımla bunu konuştuktan sonra aklımda bir fikir parlamıştı. Acaba gerçekten hani masada masaymış ha'daki masa var ya, o masayı şöyle ortaya koyup her görüşten insanın toplanabileceği, insandan kastım sanatçı tabii ki, yani siyasi görüşlerini o masaya gelmeden dışarıda bırakarak sadece orada oturup edebiyat konuşabilir miyiz? Bir gri masaya ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Siyah veya beyazın buluştuğu bir gri masaya ve orada kahve içip Türkiye'deki edebiyat sorunlarını, Türkiye'deki edebiyatı tartışmalıyız diye düşünüyorum. Bununla alakalı bir çalışma yapabilirim. Çünkü her siyasi görüşten, her farklı dünya görüşünden dostlarım var. Ve onların birkaç tanesine bunu açtığımda şaşırarak çok faydalı olur. Neden olmasın demişlerdi. Belki ileride böyle bir şey yapabilirim.
Evet, gerçekten yani şimdi şöyle bir hayal ettim. İzlemesi de çok keyifli olur ve birçok ön yargıyı da parçalayacak bir proje olur. O zaman umarız en kısa sürede bu gerçekleşir. Masada masaymış hem. Peki Kaan, son olarak söylemek istediklerin, eklemek istediklerin son cümlelerini alabiliriz. Daha fazla yormadan seni.
Yani bir röportajdan ziyade seninle sohbet etmiş olduk. Güzel bir sohbetti. Söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum.
Ben tekrardan teşekkür ederim. Evet, gayet keyifli sohbet oldu. İyi oldu aslında. Teşekkürler tekrardan. Görüşmek üzere.